Anne. Efendim tatlım. Ha, saçların çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Senin de saçların çok güzel ama. Ha, anne, bugün canım çok sıkılıyor. Neden sıkılıyor bir tanem? Ha, hava soğudu. Parka da gidemiyoruz. Ha, renkleri de öğrendin. Hmm, renkleri soracağım ama. Ha, tamam tamam sor. Hepsini söylerim ben. Peki. Ee, o zaman masal. Ha, evet. Bana masal anlatır mısın? Tamam, anlatayım. Ee, elma ağacının gizli kalbi. Ha, ağacın kalbi olur mu? Olur tabii ki. Yaşayan tüm varlıklar, tüm canlıların kalbi var bence. Bir de nasıl inandığımıza bağlı. Ha, yani inanırsak kalplerini alır. En azından bizi hissederler. Ha. Çok büyük bir ormanda, çok büyük ağaçların arasında hayvanlar birbirleriyle mutlu mesut yaşarlarmış. Bir tane de bizim pofuduk tavşan varmış. Tavşan ne yer? Hadi bakalım. Havuç. Evet, bildin. Pofuduk tavşan de havuçlarını yer, zıp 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 oradan oraya koşar, oynarmış. Çok da kibarmış. Herkes tarafından çok sevilirmiş. Bir de bizim ormanda yaşayan sırıtık sırtlan varmış. Ha. O, o, o nasılmış? Kaba sabaymış. Kimseyle kibar konuşmak istemezmiş. E, kibar konuşarsa insanlar onu sever de. Yani insanların sevgisini hareketlerimizle sınırlamamamız gerekiyor ama tabii ki hareketlerimiz insanların bize bakış açısını değiştirir. Ha, sonra ne olmuş? Bizim pofuduk tavşan ormanda zıp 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 oradan oraya gezerken elma ağacının yanına gitmiş. Çok yoruldum elma ağacı. Eh, çok da karnım acıktı. Birazcık dinlenip elmalarından bir tanecik yesem olur mu demiş. E, elma ağacı bu kibar, bu nazik teklife ne der? Evet demiştir. Evet, evet demiş, kabul etmiş. Sonra ne olmuş? Hmm, sonrasında bizim pofuduk tavşan elma ağacını uzattı. O kocaman sulu sulu elmayı hmm, bir güzel yemiş. Ağacın gölgesinde dinlenmiş. E tabii çok yorulmuş olacak ki uykuya dalmış. Uyandıktan sonra elma ağacına teşekkür etmiş. Teşekkür ettiğinde elma ağacı ona demiş ki, yaklaş bakalım pofuduk tavşan, sana Bu kibarlığın ve nezaketin karşılığında kalbimin içini göstermek istiyorum demiş. Tavşan buna çok mutlu olmuş. Zıp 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 zıplamıştır kesin. Evet, zıp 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 zıplamış. E sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş? Tavşan kalbini açmış. Bizim pofuduk tavşan içeriye girmiş. İçeriye girince bir de ne görsün? Çikolatalar, şekerler, televizyonlar, müzik, kitaplar. Oh, hepsi istediği gibiymiş. İçeride gezmiş, dolaşmış ama hiçbir şeye elini sürmemiş. Çünkü elma ağacından izin almamış. O yüzden sadece gezmiş, bakmış, dolaşmış ve teşekkür ederek dışarıya çıkmış. E, tam o sırada onun elma ağacının kalbinden çıktığını gören sırıtık sırtlan bizim pofuduk tavşanın yolunu kesmiş. He, e, peki korkmamış mı tavşan? Korkmamış tabii ki. Çünkü tanıyormuş sırıtık sırtlanı. Ama sırıtık sırtlan ona hemen sormuş. Nasıl girdin ağacın kalbine? Anlat bakalım bana da demiş. Ee, sonra? Ah, ah, içeride neler vardı neler. Bir bilsen, bir görsen. Ay, inanamazsın gözlerine dediği anda tavşancık ağzını kapatmış. Çünkü bunlar söylememesi gereken şeylermiş. Ama söylediğine pişman olsa da eve geç kalıyorum, annem beni bekler diye zıp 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 oradan uzaklaşmış. Bizim sırıtık sırtlan tavşanın elma ağacının kalbine nasıl girdiğini gördüğü için hemen yaklaşmış ağacın yanına. Eh, bana da bir tane elmandan verir misin demiş. Ağaç sırtık sırtlanın bu tavrından hiç hoşlanmamış. Ona elma uzatmamış. Sırtık sırtlan düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Sonra eh, acaba bana bir tane elmandan verebilir misin demiş. Elma ağacı elmasından uzatmış. Hmm, sırtık sırtlan elmayı yerken düşünmeye başlamış. Ne düşünmüş ki? Ne düşünmüş biliyor musun? Kalbe girmesi için daha kibar olması gerekiyormuş. E sonra? Sonra elma ağacının yanına yaklaşıp ha acaba bana da kalbinin içini açar mısın demiş. Elma ağacı tabii kibarca sorduğu için sırtık sırtlan kalbini açmış. Sırtlan içeriye girmiş. İçerideki değerli kıymetli şeyleri görünce gözlerine inanamamış. Çikolataları yemiş, yemiş, kitapları devirmiş. Televizyonun sesini daha da açmış. Ortalığı dağıtabildiği kadar dağıtmış. Ha, ne kadar kötü. Hmm, bence de kötü. Ama sonra ne olmuş bir bakalım. Ee, sonra e, anlat hadi anne. Ama bir dakika, anlatırken öyle hemen anlatamıyorum yani. Arada düşünmek de istiyorum. Belki içerisine katmam gereken bir yorum var değil mi? Ha, tamam. Sonrası bizim sırtlan oradan çıkmış. Bizim sırtlan oradan çıkmış ama elma ağacı gün geçtikçe kurumaya başlamış. Önce meyveleri dökülmüş, dalları kurumuş.
Ormandaki bütün hayvanlar bu duruma çok üzülmüşler. Elma ağacı iyileşsin diye onun yanından, yöresinden geçip sürekli şarkılar, türküler söyleyip ona şiirler okumuşlar. Onun için dua etmişler. Özellikle de Pofuduk Tavşan.
Ee, sonra ne olmuş?
Hmm, bizim sırıtık sırtlan elma ağacının kalbinden aldığı yiyeceklerden dışarıya da çıkarmış.
Elma ağacından habersiz mi?
Evet, habersiz almış. Biliyorsunuz ki kimsenin eşyalarını habersizce, onların haberi olmadan, izin almadan almıyoruz. Ama bizim sırtlan yapmış bunu.
Ee, sonra ne olmuş?
O kadar fazla şeker yemiş, o kadar fazla çikolata yemiş ki. O aldığı yiyeceklerin hepsini bir anda yemek istediği için karnı ağrımış ve bir an puf oluvermiş. O puf olunca bizim elma ağacı tekrar yeşermeye başlamış. Tekrar güzelleşmiş. Dallarında o kocaman elmaları tekrardan belirivermiş.
Ha, ne güzelmiş. Ee, zaten ben de hep kibar olmak istiyorum.
Sen zaten kibar bir kızsın.
Ha, teşekkür ederim. Ha, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beni unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hmm.
<laughs>